Bugün sizlerle birlikte bir günde tamamladığım Barbie rüya evini gezeceğiz. O zaman hadi başlayalım. İlk olarak bodrum katından başlıyoruz arkadaşlar. Burası Barbie'nin kapalı bodrum havuzu. Bence çok eğlenceli. Bodrum katı daha çok işinize yarayabilecek, eğlence amaçlı yapılan bir yer. O zaman ilk odasından başlayalım. Ha, ne dersiniz? İlk odamız sinema odası. Sizce nasıl? Bence eğlenceli. Televizyonu açalım. Işıkları da kapatalım. Bakalım nasılmış. Buraya koltuklar koymuşlar. Ben genellikle ben de burada izlemeyi seviyorum. Bence eğlenceli. Eğer gerçekten böyle bir evde otursaydım bence işime yarardı. Diğer bölüme geçelim. Diğer bölüm eğlence amaçlı yapılan bir yer. Burası bowling salonu. Bence eğlenceli. Burası tenis alanı. Burada da küçük film izlemek için ve burada da bir tenis alanı. Burası da arkadaşlar disco alanı. Bence burası çok eğlence, eğlenceli bir yer. Eğer gerçekten böyle bir evim olsaydı burada gerçekten çok vakit geçirirdim. Şimdiki diğer yerimize geçelim. Burası arkadaşlar havuz malzemelerinin konulduğu yerler, havlular konuluyor. Bence burası eğlenceli bir yer. Güzel yapılmış. Aslında dışarıda ve terasta iki tane daha havuzumuz var. Birinci katımıza gidelim. Birinci katımızın ilk bölümünde burası. Burada böyle bir yer var. Yani bar, içecek barı. Burada arkadaşlar salon gibi bir yer yapılmış, yap, yapıldı. Burada da böyle bir oda. Evet, birinci katımıza devam ediyoruz. Burada güzel bir pembeler içerisinde bir koridor var. Demin gösterdiğim odalara çıkıyor burası da. Burada böyle salon gibi bir yer var. Buralarda da kitap okumak için yerler var ve burada da güzel bir yer var. Burası arkadaşlar güzellik salonu gibi bir yer. Daha doğrusu burada daha çok yemek yeniliyor arkadaşlar. Burası da tuvalet.
Evet. Şimdi mutfak taraflarına geçelim bakalım. Burası da oturup yemek yemek için yapılan bir yer. Mutfağımız eğlenceli. Bir tane mini oyun pişirme için setimiz var. Aynı şekilde o da Barbie. Burada da küçük bir oturma alanımız var. Ve burada da bir pembeler içerisinde bir koridorumuz daha var. Burası da böyle bir yer. <coughs> Nasıl buldunuz? Bence e, birinci kat çok eğlenceli bir yer. Çok güzel bir yer. Şimdi ise bahçeye çıkalım mı? Ya da bahçeyi sonra mı göstersem? Bence şu an merak ediyorsunuz. O zaman haydi bahçeye. Bahçemizde arkadaşlar böyle mangal yakılması için olan bir yer var. Bence çok eğlenceli. Burası boş. Burası da böyle. Bence çok eğlenceli. O zaman haydi aşağı. İşte burası da dışarıdaki havuzumuz. O bahsettiğim havuz. Buralarda şezlonglarımız var. Bunları ne zaman yaptığımı bilmiyorum. Aa, buraya kaydırak da yapmışım ben. Sanırım havuzu yaparken hiç farkına bile varmadım. Kayalım o zaman. Hı. Büyük bir havuz arkadaşlar. Çok eğlenceli. Burada da dışarıya çıkmak için bir alanımız var. Burası da bodrum katının havuzu. Paramızı da alalım bari. Sıra ikinci katta. İkinci katımızın ilk bölümünü gezelim bakalım. İlk bölümünde böyle bir yer var. Burasının ne için olduğunu anlamadım ben de.
Ama bence güzel bir yer. Buraya bakalım. Burası da arkadaşlar sanırım neymiş bakalım. Hmm, burası da terzi alanı gibi bir yer arkadaşlar. Yine burada da kitap okuma alanımız var. Çok güzel. Tabii ki de yine pembeler içerisinde. Şimdi buradaki odamız. Aa, yine aynı odaya gelmişiz. Haberim bile yok. Şimdi ikinci katın karşı bölümüne geçelim. Burası müzik odası arkadaşlar. O Barbie filmindeki müzik odası. Yoksa Barbie filminde miydi? Onda da sanki bir müzik odası vardı. Burası da arkadaşlar çocuk odası. Burada uyuyorsunuz. Sabah kalkınca ilk merdivenlerinizi hop kayıyorsunuz. Ne kadar güzel ya. Aynı şekilde baksanıza burada bile uyuyabiliyorsunuz. Çok eğlenceli değil mi? Burası da tuvalet arkadaşlar. Yatılı okulun aynı odası gibi. Çok eğlenceli. Gezmediğimiz odalar var mı diye bakalım. Hı, evet burası var. Hayvan odası. Bakın. Bence çok eğlenceli bir yer. Hmm. Hayvanlarıma iyi bak. Tabii hayvanlarım yok. Sonra buraya gelirse iyi bakacaksın. Duydun mu beni? Evet, bunlara çok iyi bakıyorum.
Burası da bu şekilde. Şimdi sıra üçüncü katta. Hadi bakalım. Şimdi üçüncü kat sırası. Heyecanlı mısınız? Ben çok heyecanlıyım aslında. Hadi bakalım. Şimdi üçüncü kata. Üçüncü kat böyle. Çok güzel aslında. Burada çok vakit kaybettim zamanında. Burası yoga alanı. Çok eğlenceli bir yer bence. Sonra en sonunda size buradaki yatak odamı göstereceğim. Burası da arkadaşlar bitki alanı, sakinleşme alanı. Yukarıda da oda var. Tabii ki de burası benim odam değil. Olmasını isterim ama değil. Burada da giyinme odası. Bu şekilde arkadaşlar. Bence burası da çok güzel bir oda. Bir dakika ya. Yoksa burası benim odam mıydı? Ben de unuttum. Hey, oda içinde oda. Nasıl yani ya? Bir anda dördüncü kata geldik. Ben de anlamadım aslında. Sanırım bir üst kata çıktığımız için bu. Neyse. Eh, ay burayı göstermiştim. Buraya girmiş miydik acaba? Evet, girdik aslında. Şimdi sıra benim odamda değil. Burası küçük bir çocuk odası. Asıl şimdi buradaki tuvalette. Peki ya ne olacak? Şimdi gerçekten sıra benim odamda. Bakın bu şekilde. Bence çok güzel ya. Hoppa. Neden bu odayı seçtiğimi anlamışsınızdır. İşte şurada da bir tuvalet.
Aa, burayı görmediniz siz daha. Burası da böyle. Şimdi diğer kastettiğim havuz, yani burası. Terasından, yani Barbie filmi, filmindeki gibi bir kaydıraklı havuzda. Bence çok eğlenceli burada. Şimdi sıra dördüncü katta. Burası o kadar da büyük bir yer değil aslında. Burayı görmüşsünüz galiba. Ve burayı da. Çünkü üst ve alt kata çıkmıştık ya. Bakın. Aa, bitti mi? Hayır tabii ki. Ee, ben size burayı gösterdim aslında. Hadi o zaman. Her yeri gördüğümüze göre bir maşallah. Burayı da göstermiştim ya. Kayboldum galiba. Hadi bakalım o zaman aşağı. Aa, bir dakika. Kaydıraktan kaymayı unuttuk ya. Peki siz Barbie evini de sizce beğendiniz mi? Ben çok beğendim. Bir de isterseniz merdivenlerden inip çık- çıkalım. Hadi bakalım. Ay başım döndü vallahi. İşte.
Dur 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 dur. Göstermeyi unuttuğum bir yer var daha. Burayı gösterdim değil mi? Yoksa göstermedim mi? Eğer göstermediysem kızma bana. Şimdi ta-da-da-dan. Burası da garaj bölümü ya. Artık şimdi bitti. Koca ev yani. Siz Birgünde tamamladığım Barbie rüya evini beğendiniz mi? Eğer beğendiyseniz yorumlara çok beğendim yazabilirsiniz. Beğenmediyseniz de canınız sağ olsun. Tabii ki de kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. O zaman şöyle yapalım. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.